Yani hazine arazilerinin çoğu milli emlak.
14 Mayıs'ta yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği seçimleri öncesi Şanlıurfa'dan AK Parti milletvekili adayı gösterilen Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, seçime bir hafta kala basın mensuplarıyla buluştu.
Tabii bu özelde Şanlıurfa'mızda hükümetlerimiz dönemindeki hizmetlerden nasibini aldı. Bölünmüş yollardan tutun eğitime, oradan tutun sağlığa, oradan her alana dair Urfa'da bu büyük değişimden nasibini aldı. Şanlıurfa'da 2002 yılında 28 olan bölünmüş yol ağı şu anda 428. Bu 28 de şehir geçişi. Biz bunun üzerine 400 kilometre koyduk 20 yılda, 21 yılda. Hem şimdi Şanlıurfa Adıyaman, Şanlıurfa Diyarbakır, Şanlıurfa Mardin güzergahı yolları adeta otoban gibi oldu. Şanlıurfa ilk defa otobanla tanıştı. 146 kilometre otoban bu dönemde oldu. Köyleri asfaltla buluşan bir Şanlıurfa var. Şu anda mezraların yolu asfalt olsun diye konuşan, bunu tartışan bir Urfa var. Diğer yolların bakım ve onarımı da Büyükşehir Belediye'miz tarafından hızla devam ediyor. Daha iyisini yapacağız.
Özel bir otelde gerçekleşen buluşmaya diğer milletvekili adaylarıyla birlikte gelen Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, yeni dönemde Şanlıurfa'ya hızlı trenin geleceğini ve birçok hizmetleri yapacaklarını söyledi.
Yeni dönemde inşallah Şanlıurfa'mız Antep'e gelen hızlı trenin Şanlıurfa'ya geldiğine şahit olacaktır. 119 kilometrelik Şanlıurfa Gaziantep hızlı tren hattının ihalesini önümüzdeki yıl inşallah yapıyoruz. Daha sonra da Şanlıurfa Mardin arası yaklaşık 180 kilometre civarında hızlı tren hattının da ihalesini yapacağız. Şanlıurfa'mızı hem Gaziantep üzerinden hem de Mardin üzerinden raydan dünyaya, dünyayı da raydan Şanlıurfa'mıza inşallah bağlayacağız ve bundan Şanlıurfa'mızda güçlü bir şekilde istifade edeceğiz. Bir yandan deprem konutlarını yaparken, bir yandan sel felaketinin mağduriyetlerini giderirken, öte yandan da Şanlıurfa'nın konut stoğunun yenilenmesi için de büyük bir çabanın içerisinde olacak. Yeni dönem Şanlıurfa'da kentsel dönüşüm konusunda belediyelerimizin hükümetimizle el ele büyük bir gayret içerisinde olduğu bir dönem olacak. Kentsel dönüşümün yarısı devletten hibe şeklinde destek, yarısı vatandaştan çok ödeme kolaylığı içerisinde yapılacak işlerle daha hızlı şekilde yürüyecek Şanlıurfa'nın kent konut stoğunu da hızlı bir şekilde yenileyeceğimizi buradan bilmenizi isterim.
AK Parti'nin özelde Şanlıurfa, genelde Türkiye'de yaptıkları hizmetlerden bahseden Bozdağ, Şanlıurfa'ya hizmet etmek benim için gurur ve onur verici dedi.
Urfalıların hak ve menfaatlerini aramak ve gerektiğinde en üst düzeyde savunmak bizim görevimizdir. Ve bu anlamda diyoruz ki biz Şanlıurfa'nın inşallah bundan sonra haklarını arayan ve gerektiğini savunan avukatı olacağız. Şanlıurfalıların avukatı olmanın şerefi bizim için yeter ve artar bile.